Ahşap parçaların birbirlerine geçirilmesi suretiyle tutkal ve çivi kullanılmadan eser üretilen sanat dalı hangisidir? İkinci sorumuzu sizce kim bilemez? Burada hemen yazılı olarak alıyorum. Didem Hanım ve Halil Bey yazarak oylarını veriyorlar. Bakalım en son bu oyları açıklayacağız. Acaba kimleri yazdılar? Şimdi Cumali Bey'den başlayalım. Cumali Bey, sizce kim bilemez?
Bence ev hanımları bilemez.
Ev hanımları bilemez derken bir tane ev hanımı var galiba şu an burada. <laughs> Şenur Hanım'a da Şenur Hanım bilemez diyorsunuz.
yani.
Ertuğrul Bey'in fikrini alalım.
Nuri abi diyeyim ben.
Cem Bey, kim bilemez?
Ben de Cumali abimle aynı fikirdeyim. Ev hanımlarının.
Bir ama bak nasıl konuştuysa hemen Cumali abim oldu abi.
elektrik oldu, evet, Cumali abim.
Cumali abim. <laughs> Çeşmenin başını tutmuşlar, biri sağdan biri soldan.
Ben de Şenur ablanın bilemeyeceğini düşünüyorum.
Şenur ablanın bilemeyeceğini düşünüyorsunuz.
Kendimizi tanıtırken daha önceki yaptığımız işlerden bahsetmediğimiz için Yorum yapmaları biraz
Evet.
Esnafım
zorlaşıyor. Daha önce bir mobilya, marangoz
O zaman siz biliyorsunuzdur.
Evet. O zaman Selin Hanım, siz kimi diyorsunuz?
Ben de öyle tahmin ettim.
Kim bilemez?
Bak bilebileceği tahmin ettim, o sayılmıyor mu?
Bilemeyecek. Biz de bilemeyeceği tahmin ediyorsunuz. Biz de bilemeyeceği tahmin ediyoruz. Kim bilemez?
Vallahi Cem Bey bilemez diyeyim bu sefer.
Benim ismimi veren kimdi?
Kimdi o?
Evet. Evet.
Evet.
Ondan dolayı da içim biraz daha rahatladı.
Siz kimi dersiniz, kim bilemez?
Ben
Ben çekileyim şöyle.
Halil Bey diyeceğim.
Abi şimdi ben de hani mantıkla düşündüğüm zaman Cumali Bey'in, Halil Bey'in bu soruda bilebileceğini düşünüyorum. Çünkü eski, yani yaşları bize göre daha tecrübeli oldukları için bunun ismini tahmin etmeleri daha mümkün gibi duruyor.
Evet.
Burada biraz daha genç arkadaşlardan seçmeyi düşünüyorum. Didem Hanım olabilir bence. Bilemeyebilir bu soruyu.
Didem Hanım diyorsunuz.
Evet.
<laughs> Didem Hanım'a bir alkış. Senin. Tamam.
Didem dedi bana.
Delikanlının ağzından laf bir defa çıkar. Bir dakika. Didem Hanım burada. Mikrofonu verebilir miyiz?
Yani abi yanlış şey yaptım şimdi. Hani heyecandan insan heyecanlanıyor tabii.
Selin Hanım mı Didem Hanım mı öyle soralım.
Selin Hanım hemşire olan.
Selin Hanım, tamam. Ama bir yandan da yani bir övgü geldi Selin Hanım'a yani.
Tabii ki.
Gençlerden birini söyleyeceğim dedi. Selin Hanım'a bir alkış o zaman. Oylamaya başlıyorum artık Cumali Bey. Cumali Bey mikrofonu verin, kesin kararınızı istiyorum.
Ben gene aynı fikirdeyim.
Kim bilemez?
Aynı fikirdeyim.
Şenur Hanım mı dedi?
Şenur Hanım.
Ertuğrul Bey kullanıyorsunuz.
Nuri abi diyorum ben.
Nuri Bey kim bilemez?
Ben yanlış söylemiyorum bu sefer. Selin Hanım diyorum. Kararım değişmedi.
Selin Hanım bilemez diyorsunuz. Selin Hanım'ı buradan işaretliyoruz.
Ben de Selin Hanım diyeyim.
Selin Hanım'a iki oy oldu. Selin Hanım sizce kim bilemez?
Nuri Bey bilemez.
O kadar genç dedi şey yapma.
Nuri Bey'e bir oy daha geldi Selin Hanım'dan. 2 oy oldu. Cem Bey kim bilemez?
Selin Hanım bilemez diyorum ben de.
Selin Hanım'a 3 oy oldu. Selin Hanım'ın 3 oyu var arkadaşlar. Bakalım ne yazmışlar. Bir oy Şennur Hanım'a geldi. Didem Hanım, bunu siz yazmıştınız herhalde. Bir de Didem Hanım'a geldi oy. Bir oy da Didem Hanım'a gelmiş oldu. Böylece Selin Hanım, Şennur Hanım 2, Selin Hanım 3 oldu. Selin Hanım sorusu da geliyor. Hazır mıyız?
Hazırım.
Ahşap parçaların birbirlerine geçirilmesi suretiyle tutkal ve çivi kullanılmadan eser üretilen sanat dalı hangisidir? A. Ahşapçılık. B. Oymacılık. C. Kündekari. D. Naht.
Şimdi oymacılık değil.
Oymacılık değil diyorsunuz.
Oymacılık değil.
Evet. Üç şıkkınız kaldı.
C. Kündekari miydi?
Kündekari, evet.
Onu ilk defa duydum.
Naht'ı duymuş muydunuz?
Onu da duymadım ama yani duydum ama ne olduğunu bilmiyorum. Ama diğer C şıkkını hiç duymadım.
Evet.
O yüzden onu söylüyorum.
Hiç duymadım.
Hiç duymadım.
Hayır, şu an görüş belirtemezsin. Tabii soruyu kendi vereceği, cevabı kendi vereceği için. Kündekari mi diyorsunuz?
Evet, kündekari diyorum. Risk alıyorum.
Cevabınız net mi?
Ya aslında değil ama bu son kararım. <laughs> Ya evet.
Net yani artık. Buna geldiniz.
Atıyorum.
Bakalım cevap doğru mu? Ahşapçılık, oymacılık, kündekari ve naht şıklarımız vardı. Selin Hanım kündekari dedi. Bu arada Cumali Bey alkışlayacak gibi oldunuz. Niye?
Yani bildi diye düşünüyorum.
Doğru cevap bildi.
Doğru cevap kündekari.
O zaman bir alkış Selin Hanım'a. Şimdi Cumali Bey sevinçle alkışlamasının sebebi kendi oy vermedi ya. Hemen bir an önce bir kişi gitsin yani. Şimdi Selin Hanım, tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nuri Bey, Şennur Hanım, bir de Cem Bey. İçeriden sizi yıkmaya çalıştılar ama başaramadılar.
Evet. Kendi masamdan. <laughs>
Evet, kendi masanızdan büyük bir komployla karşı karşıya kaldınız.
Evet. Evet.
Üçü de Selin Hanım bilemez dediler. Bildiniz. Kimi devre dışı bırakıyorsunuz?
Enesi yakından başla.
<laughs> Şimdi
Evet, orada karşı masadan yönlendirmeler geliyor.
Şenur Hanım gerçekten birinci olmak için geldi bugün. O hakkı ona tanımak istiyorum.
Bir joker gibi diyorsunuz ki ben bir joker gibi veriyorum bu defada.
Evet.
Herkes bir soruda böyle telefon ediyor.
<laughs> Evet ya.
Şampiyonsun, bitti. Ne güzel.
Yani evet, finale kalsın istiyorum.
Demin de Cem Bey yaptı aynı kıya. Böyle böyle.
<laughs> Böyle gidiyor.
Değil mi?
<laughs>
Aynen.
Nuri Bey'i eliyorum ben.
Nuri Bey'e bir alkış.
Her zaman bu olaydan dolayı çok inciniyordum. Hiç soru yöneltilmeden elenmek gerçekten insanın ağrına gidiyor.
Neydi? Evet.
Nuri Bey'i anlayabiliyorum. <laughs>
Moral vermek için de söz aldınız değil mi? Moral vermek için.
Evet. Arkadaşlara da gerçekten teşekkür ederim.
Nuri Bey.
Yani abi mesela ikinci soruda elenmek tabii moralimi bozdu. Zaten senin de çok hakim değil yani biraz şansını bildiği gibi geliyor bana.